Ben söyleyebilir miyim başkanım?
Söyle.
Müsaade olursa. Şimdi orada biz yeşili koruyacağız da bu adam oraya bina yapmayacak mı?
Kim?
Ki?
Yok.
Tarlanın arkasında birleştirdiği zaman.
Orada zaten var ki binalar. Ama daha önceden var da o bizim şeyimiz değil ki biz ne yapalım?
Aynı şey yani.
Biz devlet değiliz ki biz öyle hemen gidelim kafamıza göre yapalım. Adama hak verilmiş, bu hakkı ben nasıl kaldırayım?
Orada bina yapacak.
Ya başkanım burada mağduriyet ne? Şimdi biz onu anlayamadım.
Senin dediğini anladım ama orada var yani.
O zaman sizin dediğinize göre şöyle olur başkanım.
Orada üç katlı var.
Siz şimdi bana cevaben ne dediniz? Adama hak verilmiş. O zaman burada da adama hak verilmiş. Niye adamın hakkını elinden almaya çalışıyoruz? Bu da yeşili kapatacak, o da denizi kapatacak. İkisi de aynı.
Orası denizi kapatmıyor ki, orası zaten deniz kapalı. Sen oradan hiç indin mi? Denizi görebiliyor musun Hakan?
Çok.
Nereden görüyorsun? Şimdi kalkar gideriz oraya bak nereden görünüyor orayı.
Hayır, çok gittim yani. Çok gittim yani de.
Abicim oradan denizi nereden yoldan görüyorsun ya?
Ha, bina yapmayla şu andaki şey arasında çok büyük fark olur.
Abi 3 katlı otel yok mu?
Var.
E tamam, arkasında da 3 katlı ruhsatı var mı adamın?
Başkanım bu adam bu var.
7 katlı değil ki bu, 5 katlı, 7 katlı bina değil ki adamın normal orada yasal hakkı var 3 katlı olarak. Zaten oranın önünde yapılaşma var. Yapılaşmanın arkasında imarlı durumu var. Ondan bu çok farklı ki bu kabak çiçeği gibi denizi görüyor. O ise binaların arkasında bina yapacak 3 katlı.
Başkanım.
Yarın orada da yapabilir başkan. Daha fazla da yapar.
Hayır başkanım zaten
İmar değişir.
Nerede sen ben izin verirsek yapacak da öyle bir dünyam var.
İşte alır, alır. Bir dahaki seçimde birisi olur, yanına olur, yine alır yani.
Kaldı ki başkanım burası dere yatağının tam ortası yani.
Abi alamaz öyle. He?
30 sene sonra yine bir su gelip de burada olan 3 katlıyı da alıp gitmeyeceğini de yani bana kalsa şu an orada bina yapılması bile imkansız yani.
He. O onun sorunu. Hayır, o onun sorunu. Bana sorsan ben orada daire de almam.